Kar tanelerinden oluşturduğunuz kar kütlelerini birleştirerek kardan, kardan adam elde edebilirsiniz. Ben şahsen e, karları elinizde yumruklayarak birleştirmenizi ve bu kar kütlelerini üst üste yığarak bir kardan adam oluşturmanızı te-, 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 tavsiye ediyorum. Ee, gömlek yapabilirsiniz kardan adama. Gövdesine zeytin sokarsanız, burnuna bir tane havuç, <laughs> gözler domates. <laughs> Böyle yapabilirsiniz. Sizi kovalayan saldırgan bir köpekten yirmi dakika boyunca koşarak kaçamazsınız. <laughs> Çünkü bir süre sonra yorulursunuz ve dinlenmeye ihtiyacı duyarsınız. Yani şöyle anlatabilirim. Atıyorum koşuyorsunuz, peşinizde rot var. Arkaya baktınız daha geliyor, ne yapacağım? Koştur. Ama baktınız yirmi dakika koşamayacaksınız ama gitmeniz gereken yol yirmi dakikalık, yoksa rot peşinizden gelecek, ısıracak ama koşamazsınız çünkü yorulursunuz. İşte bilgi. Eğer bir halatınız varsa onunla akşam yemeğine çıkabilirsiniz ve ona güzel yemekler yedirebilirsiniz. Yemek ya da çalışma masasını kullanarak kayak yapamazsınız. Eğer yemek ya da çalışma masasını kullanarak kayak yapmaya çalışırsanız takla atarsanız ölürsünüz. Masanın bacağı da bir güzel sakatlar sizi. Bir kilo eriği beş kilo yapmanın yolunu arıyorsanız manavdan dört kilo daha erik almanız gerekiyor. <laughs> Tabanca firmalarının silah üretmesinin sebebi para kazanmaktır. Yani cash money. Bir metreyle ses kaydı alabilmeniz için sahip olduğunuz metrenin ses kayıt özelliği olmalıdır. Aksi takdirde metreyle ses kaydı alamazsınız. Sekizinci madde herkesi ilgilendiren bir madde. Herkes internette, orada, burada, şurada, çayırda, barda, hopta, topta <laughs> paylaşıyorlar milletle. Diyorlar telefonumun bataryası çabuk bitiyor, şarjı çabuk bitiyor, ne yapacağım? Telefonumdan mı kaynaklanıyor, benden mi? Telefon, eğer telefonunuzun şarjının bitmemesini istiyorsanız en iyi yöntem telefonunuzu kullanmamaktır. Başka çözüm yolu aramanıza gerek yok.
Gözlük çerçevelerinizle bir kamyonu çekemezsiniz. Eğer bunu yapmaya çalışırsanız büyük ihtimal patlarsınız. onuncu maddede gerçekten enteresan bir bilgi sizi bekliyor. Ağaçlar konuşamaz. Eğer bunu denerseniz, sesler yaparsanız bunun farkına varırsınız. Eğer bir ağacın konuştuğunu görürseniz büyük ihtimal şizofrensinizdir. Yani ağaçlar konuşmaz. Benim onuncu maddem bunu kanıtlar. Bu tarz videoların devamı ve benim mutlu olmam için lütfen kanala abone olunuz.